Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle anime dövüşleri çekiyorum. Ve biraz oynamış da olabilirim. Yani bazı tuşları biliyorum. Mesela Q'ya bastığımda böyle oluyor. Tıkladığımda yu- yumruk oluyor. O zaman biz hemen adamlara sataşalım. Değil mi? Yani oyunun adı bu. Şöyle sen gel buraya. Oo, o adama bakın arkadaşlar ya. Bizden iyi oynayanlar bu var bu oyunda. Arkadaşlar şu Q'ya basamıyorum. Aa, aa, lütfen beni bırak. Aa, canım ben de. Hayır lütfen. Sen gel buraya gel. Gel buraya. Biz oynamayı bilmiyoruz değil mi? Al sana. Geç şöyle. Hayır sen kime artistik taslıyorsun? Onu söyleyebilir miyim? Bak şöyle bir dönelim şöyle. Şöyle biraz kafasını karıştırırım. Oh, o vurdu. O vurdu. Hayır hayır hayır. hayır. Yardım canım da az. Hayır lütfen beni bırak şurada. Tamam. Arkadaşlar hayattayım sanırım. Oh. Noob'a bakın arkadaşlar, beni korudu. Te- teşekkürler Noob. Ama ben kendi işime... Aa, kaçın kaçın. Oo. Arkadaşlar başım ağrıdı. Aa, iyi. Lütfen beni bırak Noob. Aa, ne yaptın bana? Arkadaşlar beni çok güzel pişirdi adam ya. Ya benim adama zararım abi. Başladı şimdi elimize. Sen gel buraya. Ben seni şimdi fırlatmayacak mıyım seni? Şimdi sen bir sürü vurmak atmayacak mıyım? Hemen adamla kaçalım. Arkadaşlar adamla kaçmamız lazım. Arkadaşlar bugün Eymen bilmi oynayamayacak sanırım. Bilmiyorum. Gelmedi oyuna. O zaman biz elimize devam edelim. Edelim. Sen gel buraya. Oh. Oh dövdü beni. Oh. Oh lütfen beni bırak. Lütfen. Benim sana zararım ne? Oh. Ya. Al sana. Sen kime artistik taslıyorsun lan? He? Aa, gücü bitti. E sen ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Bolluğun gitti. Ne yapacaksın? Hı, sen gel buraya sen. Sen gel abicim. Al sen. Seni şöyle fırlatacağım. Şöyle bir kaçalım şöyle. O gelsin. O yanlış kullanamadım ya. Şu güç var ya çok zor kullanılıyor. Sen gel buraya. Seni bir şöyle fırlatayım. Şimdi alayım seni. Şöyle bir abicim yanına atayım. Gel buraya gel. Gel buraya. Aha. G'ye basarsak şimdi ne olacak? Ben onu bilmiyorum. Bir G deneyeyim yani. Bir G deneyeyim. Aha, aha bir şey oluyor. Ne oluyor? Aksi bir şey oluyor. O, ne oldu? Oha. Sen gel buraya sen. Bir şey oldu bana şimdi. Gel buraya.
Oha ne oldu? Uy! Akşam gördünüz mü? Akşam az önce bir şey yaptım. İnanılmaz. Yusuf son halinde bir hareketini yaparak insanı yerden yere seriyor. Çok sinirlendi. Yusuf vurmuklarını basıyor. Basıyor Yusuf. Yusuf sinirli. Yusuf sinirli. Yani şöyle. Akşam kaçıyorlar ya. Gel buraya gel. Ben seni döverim abiciğim. Kim kim bana artistlik taslıyor lan? Aa bana tasladı. Ay iyi kimin kırıldı. Bak az önce siz video başlamadan önce biraz denedim de oynayabiliyor muyum oynayamıyor muyum diye birkaç kez denedim yani, oynamayı biliyor muyum? Oo. Kaç kaç kaç. Oy ne oluyor arkadaşlar, oyuna başladığım an garip garip şeyler oluyor ya. Ay. Hı. Sen gel buraya. Şöyle uçarak kaçayım ben. Kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar ne olduğunu ben bir kez bile anlayamadım şu anda ya. Gel yere yere in, yere in, yere in, yere in dedim sana. Yere ineceksin öyle. Abim ya şu oyuna doğru düzgün başlayayım, al sana boom. Sen abicim abinize artistik taslamayacaksınız. Bugünden size abinize artistik taslamayı size kim öğretti la? He? Al sana. Bir çakayım sana. Al sana. Neyse bye. Allah. Allah canım gitti. Ay. Ay canım gitti. Oy ne yapıyorsun? Hayır lütfen. Gel buraya. Oldu. Hayır. Hayır anladım ben. Hayır. Oy canım o kadar az ki. Diyor ki şunu. Şey, sen ne yapacaksın diyor. Ah öldürdü beni. Akşam ben nasıl kurtulacağım? Ben nasıl kurtulayım bu adamdan? Bu adam benden daha kaslı. Tek çare. Saitama gel buraya. Saitama. Selamünaleyküm Saitama. Ah. Elime bug oldu diye sandım. Arkadaşlar Saitama'ya bakın abiciğim. Arkadaşlar benden iyi oynayanlar var deyince haklıyım bak. Bu oyuna antrenman yapmam lazım yani. Arkadaşlar çok güçlüler. Aa, aa, aa. Iıı, canım az. Bir akşam kill yaptılar. Arkadaşlar ben nasıl hayatta kalayım? Bunlar çok zor. Sen gel buraya. Sen niye herkesi satışıyorsun lan? Niye herkesi satışıyorsun? Oo beni dövdü. Hayır. Kalk yaptım. Hmm.
Hmm, hmm. Kaç kaç kaç. Bakın ben çok yanlış kişilere sataştım. Çok yanlış derken haklıyım. Al sana. Hem herkese sataşmayacaksınız öyle. Ha bize abi Yusuf abinizden artistik öğrenmişsiniz. Bir şey yapamıyorsunuz. Ah. Ha sen gel buraya. Sen gel buraya. Al sana. Oh. Kaçtı. Oo, arkadaşlar benden iyi oynayanlar. Tabi bunlar işte. Benden iyi oynuyorlar. Şimdi birisi bana gelsin. Ne yapacağım? İyisini al sana. Hmm, al sana abiciğim. Evet. Kurtuldum ondan. Aa, sen, sen bana mı artistik taslıyorsun lan? Ha, sen yoksa sen bana mı artistik taslıyorsun? Oh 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 oh. Uy, benden iyi oynuyor. Oy. Abiciğim. Kaç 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 kaç. Oy. Ah, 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 ah. Çok az can. Hocam benden daha iyi oynuyor işte. Aa, aa, lütfen beni bırak seni. Arkadaşlar hayatta kalmam için tek çare. Robot çok uzun. Oo, oy, oy. Arkadaşlar benim kemiğim yok gibi hissediyorum. Hmm, çok güzel kemiğimi kırdı. Adam. Abi kimsin lan sen? Kimsin? Kimsin? Oh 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 oh. Komboyu iyi yapamıyorum. Şu combo beni zor iş yapan combo bu. Ama o şöyle yapılır. Sen gel buraya. Al seni aşağı indireyim diyecektim. <laughs> Ay kaç kaç. Gel buraya. Al seni. Al seni. Niye güzel ateş? Akan su. Akan su. Akan su hayır. Aksi çok iyi oynamam lazım. O söyleyeceğim. Bunlardan hayatta kalmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda elde. Arkadaşlar daha hayatta kal. Ben şunu bir öldüreyim. Arkadaşlar.
Ah, hayır. Arkadaşlar yardım edin. Oo. Seni yere, yere atın alamıyor muyum? Ah. Vurma bana daha fazla. Vurma abiciğim. Bana öyle artistik taslamayacaksınız. Bir daha bana artistik taslarsanız ikinizi de yok ederim. Eymen yalan attığını biliyorum. Babanla video çekmek için yapıyorsun. Değil mi? Ben biliyorum. İstersen babanı soracağım. Arkadaşlar bu da videoyu bitireceğim diyeceğim ama rahat bırakmıyorlar beni. Rahat bırakmıyorlar arkadaşlar. Tamam. Bir ışınlanayım. Heh. Arkadaşlar o zaman bu da videoyu bitireyim. Like atın, abone olun ve kendinize iyi bakın ve görüşürüz.